Sonunda anlaştık. Tahmin ettiğimden biraz daha uzun sürdü ama olur o kadar. Şimdi sen bu dilekçeyi alıyorsun, karakola gidiyorsun. Şikayetini geri aldığını söylüyorsun. Hadi. Teşekkürümüzü de edelim. Bu senin dükkandaki camı çerçeveyi zararını karşılar. Ama bir daha karşımıza çıkma.
Ne yapacaksın onunla? Ha?
Saygısızsın.
Tamam. Tamam, özür dilerim.
Nezaketsizsin.
Özür dilerim. Tamam.
Mendebursun.
Tamam, tamam, özür dilerim. Yapma. Tamam. Tamam. Özür dilerim. Bak, yapma ya. Ah, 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 ah.
Öyle değil. Öyle değil. Eklem yerinden güçlü bastır. Öyle işte. Şimdi git bir yerden buz bul. Parmakları içine koy. 12 saat içinde hastaneye gidersen onları yerine dikerler. Şimdi gidebilirsin. Ama bir daha karşıma çıkarsan bu kadar insaflı davranmayabilirim. Bunu da hallettim. Ama artık biraz dikkatli olsan diyorum. Her kızdığın adamın camına, çerçevesine kurşun atmasan diyorum. Bora, oğlum, sen benim tek oğlumsun. Bütün servetim sana kalacak. Soyumu sen sürdüreceksin. Saygın bir iş adamı olarak anılmanı istiyorum.
Anladım baba. Tamam.
Misafirleriniz geldi Vural Bey.
Oo. Hadi ben kaçtım. Size iyi eğlenceler.
2 dakika görünseydin bari oğlum.
Ya vallahi baba o sıkıcı Gülsoyları hiç çekemeyeceğim şimdi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bade kızım. Sağ ol Bade kızım.
Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ne güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Ve gün geçtikçe de güzelleşiyorsunuz Gülfem Hanım.
Ay çok tatlısın.
Gülfem Hanım. Gülfem Hanım. Sence o kadar yaşlı mı? Hoş geldin Gülfem.
Hoş bulduk Vural Bey.
Seni burada görmek ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Geçelim.
Hı. Oradalar işte, kaçırmadık bir şey.
Ha, sonunda geldi doğum günü kızı.
Ancak çıkabildim evden.
Canım. Ay.
Kusura bakmayın.
Hayırdır Aleyna, sen bizle takılmayı sevmezdin canım.
Ben gelmeseydim Feraye evde kalacaktı canım. İyiliğim dokunsun istedim.
Ay bilmez miyim? Sen iyilik yapmayı çok seversin.
Hı hı. Aynen öyle bebişko.
Feraye dikkat et.
Ne yapıyorsunuz ya? Yavaş olun biraz.
Yavrum sen bir yavaş gel istersen ya.
Yavrum dedi bu bana. Duydum.
Görmedik.
Dikkat et o zaman.
Aa, çok büyük bir hata olmuş ya sana dikkat etmemek.
Ha sen kaşınıyorsun.
Hazal, hayır. Uğraşmayalım. İçeri girelim biz. Hadi kızlar. Aleyna. Aleyna. Bakma.